Evet. Merhaba çocuklar. Bugün günlerden Van Gogh. Evet. Yine işlediğimiz bir sanatçıydı. Peki bu sanatçı nerede doğmuştu? Hollanda'nın bir kasabasında. Peki Van Gogh'un en en ünlü tabloları nelerdi? bir. Yıldızlı Geceler, iki. Ay Çiçekleri, üç. Arles'teki odasıydı. Peki ne odasıydı bu? Kendi odasıydı. Bir yatağı, bir sandalyesi ve tabloları olan bir odaydı. Evet, hatırladınız. Peki Van Gogh resimlerinde neyi anlatmayı çalışıyordu? Işığı, hareketi ve duyguları yansıtmayı hedefliyordu. Evet, biz de resimlerimizde bunları ele alıyoruz zaten. Peki acaba bugün Van Gogh'un hangi eserini ele alacağız? Bakalım. Ayçiçeği. Evet, Van Gogh bize böyle bir ayçiçeği yapmış. Daha önce öğrencimin yaptığı bir ayçiçek tablosunu göstermek istiyorum. Evet. Geliyor. Evet. Harika. Fırça darbeleriyle Van Gogh'un Ayçiçek adlı tablosunu yaptı. Ama ben diyorum ki bugün biz evet Van Gogh'un kullandığı renkleri kullanarak başka bir çiçek yapalım. Hazır mıyız? Evet. Boş bir tane kağıdımızı alıyoruz. Kağıdımızı kareye böleceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Ortasını bulmak için iki kenarlarını birbiriyle yaptıktan sonra, eşitledikten sonra kıvırıyoruz. Sonra diğer kenarını, evet. Daha sonra kalem yardımı ile bunu bir, iki, üç, dört parçaya bölüyoruz. Daha sonra bu dört parçaya böldükten sonra kağıdın sağ tarafına, yani yerde durduğunda sağ tarafı, ekrana baktığında sol tarafı olan yere bir vazo çiziyoruz. Bakalım. Vazoyu nasıl çiziyoruz? Önce yan bir çizgi, sonra kıvrılıp yuvarlak haline gelen Bir vazo yapıyoruz. Daha sonra ikinci aşamada ise buna bir tane çiçek ekliyoruz. Vazoyu çizdik. En güzel yaptığımız çiçeği çizdik. Bakalım üçüncü aşamada ne yapıyoruz? Hemen yanına bir çiçek daha çiziyoruz. Ama bu çiçek nasıl? Bunun ortası yuvarlaktı. Bunun ortası elips. Yan yuvarlak. Evet. Bir tane de böyle bir çiçek yaptık. Ve üçüncü bir çiçek ekliyorum. İsterseniz siz buna birer tane daha çiçek ekleyebilirsiniz. Daha sonra vazomuza bir zemin, her zaman dediğim gibi bir zemin koyuyoruz. Bir sehpa koyduk. Ve bu vazoyu odaya yerleştirdik. Nasıl yerleştirdik? Yukarıdan bir çizgi, yandan bir çizgi ve çapraz bir çizgi. Yukarıdan, yandan ve çapraz. Evet, bunu anlamak için kaleminizle şöyle yapabilirsiniz videoyu durdurup. O zaman açısını daha kolay çizebilirsiniz. Şimdi bunu boyayalım. Evet, ben her zaman ne diyorum? En açık renkten başlayarak boyayalım. Arka kısmını boyuyorum. Ee, ben istiyorum ki arkası sarı olsun. Sarı çizgi çizgi olsun. Çizgiler olsun. Bu arada çizdiğim resimlerdeki çizgilere baktığınızda her zaman söylediğim gibi hiç bastırmıyorum değil mi? Kalemimi yumuşak tutuyorum. Neden? Eğer yanlış yaptığımız zaman silgiyi kullanamıyoruz. Eğer hafif çizersek ve doğru olduğunu anlarsak o zaman üstünden bir daha geçebiliriz. Evet. Buraya şöyle bir şey yaptım. Devam ediyorum. Yanlarında şekiller yapmak istiyorum arka planına.
Ben bu boyama işinde pastel boya ve kuru kalem kullanmayı düşünüyorum. Ama siz istediğiniz bir boya ile yapabilirsiniz. Biz derste neyi öğrenmiştik? Birden fazla boyayla boya karışımı yapabilirdik. Yani sadece pastel boya ile boyamak zorunda değiliz. Pasteli kuru boya ile tamamlayabiliriz. Tam tersi, kuru boyayı pastel ile de tamamlayabiliriz. Sulu boyayı kuru boya ile tamamlayabiliriz. Bütün renkler bizim. Evet, şöyle şekiller yapıyorum. Kağıdımıza çizdiğimiz kareyi sizce neden çizdik? Evet, bu bir metottu. Kareleme metodu. Cevapları söylediğinizi duyuyorum ve mutlu oluyorum. Evet. Sonra bunun arasını kuru kalemle boyamak istiyorum. Hmm. Arasını maviyle boyuyorum. Kuru kalemimin ucu kırıldı. Ama ben yine bunu kullanabiliyorum.
If you O P N, engaging is on my agenda. Request my chariot, get ya. The door's open, take the high road and hop in. First impression, you O P N. We should be closer than friends. If you O P N, engaging is on my agenda. Request my chariot, get ya.
Evet.
The door's open, take the high road and hop in.
Hı, şurası kalmış.
First impression, you O P N. We should be closer than friends.
Tamam.
If you O P engaging is on my agenda.
Çiçeğimi boyayabilirim. Çiçeğimi
Request my chariot, get ya.
sarı,
The door's open, take the high road and hop in.
turuncu renklerle karıştırarak boyamayı düşünüyorum.
First impression, you O P N. We should be closer than friends. If you O P N, engaging is on my agenda.
Açıktan koyu idi.
Request my chariot, get ya. The door's open, take the high road and hop in. Monarch butterflies, you should open up. I'm trying to put your heart together, found it broken up. Going up in smoke, smoking up. Make sure the children in the house, she's inappropriate. The way she's approaching us, I disassociate, exfoliate, then renegotiate. She's closing up. Come to visit me, she said that she the loneliest, and it's hard to open up. Open you up like a pop, open up. Tear you out, fall, fall, fall. Let your emotions fall, fall on me. Open up, open up. Open you up like a pop, open up. Tear you out, fall, fall, fall. Let your emotions fall, fall on me. Open up, open up. Need to deep breathe, heartache, complication. Open up.
Birazcık ortasına kahverengi ekliyorum.
Our conversation. Contemplation over our situation. Open up. You O P N. Hit you on B B M. We should be closer than friends.
Evet, diğer çiçeğime geçiyorum.
If you O P N, engaging is on my agenda. Request my chariot, get ya.
Yine aynı işlem sırası.
The door's O P N. Take the high road and hop in.
Siz bunu farklı bir renkte de boyayabilirsiniz.
You O P N. Hit you on B B M. We should be closer than friends.
Ama sıralama aynı.
If you O P N, engaging is on my agenda.
Açıktan koyu.
Request my chariot, get ya. The door's O P N. Take the high road and hop in. Open up, open up. Shut it down like a Macintosh.
Open up, open up, O P N, O P N.
Yeşil boyamışken yapraklarını da boyuyorum.
First impression, you O P N. We should be closer than friends. If you O P N, engaging is on my agenda. Request my chariot, get ya. The door's O P N. Take that high road and hop in. First impression, you O P N. We should be closer than friends.
Evet.
If you O P N, engaging is on my agenda.
Vazoma geçmek üzereyim.
Request my chariot, get ya.
Az kaldı.
The door's O P N. Take that high road and hop in. First impression, you O P N. We should be closer than friends. If you O P N, engaging is on my agenda. Request my chariot, get ya. The door's O P N. Take that high road and hop in. First impression, you O P N.
Belki birazcık da turuncu kullanabiliriz. Çiçeğin ortasında.
We should be closer than friends. If you O P N, engaging is on my agenda.
İçlerinde.
Request my chariot, get ya.
Sonra tekrar sarıyla kırmızıyı yedirebiliriz.
The door's O P N. Take that high road and hop in.
Hafif bir şekilde şöyle.
Butterflies, you should open up.
Bakalım.
I'm trying to put your heart together, find it broken up.
Evet.
Going up smoke, smoking up. Make sure the children in the house, she's inappropriate. The way she's approaching us, I disassociate. Exfoliate, then renegotiate. She's closing up. Come to visit me, she say that she the loneliest. Says it's hard to open up. Open you up like Pokeball. Open up. Tear you out for Pokeball. Let your emotion waterfall on me. Open up.
Evet.
Open up.
Vazomuza geçebiliriz. Vazomuz da hangi renk olsun?
Open you up like Pokeball. Open up.
Ee,
Tear you out for Pokeball.
kahve tonları olsun.
Let your emotion waterfall on me.
Kahve ve açık mavi.
Open up.
Evet.
Open up.
Düz bir alanın her tarafını maviye boyamak istiyorsak boyamızı böyle değil, şöyle kullanabiliriz.
Open up. Need to reread our conversation. Contemplation over
Birazcık kahve ekledim. Biraz da sarı eklemek istiyorum.
Is you on B B M? We should be closer than friends.
Sarıyla mavi karışınca hangi renk olurdu?
P N, agenda. Request my chariot, get ya.
Yeşil. Alt tarafa mavi kullandığımız için şu an boyamız hafif yeşil oldu.
You O P Is you on B B M? We should be closer than friends. If you O P N, engaging you's on my agenda. Request my chariot, get ya. The door's O P N. Take that high road and hop in. Open up, open up. Shut it down like
Evet.
open up, open, open.
Şöyle. Zemini de koyu yeşile boyamak istiyorum. Sehpayı. Ne yapmıyoruz? Dışına taşırmıyoruz. Taşırmamak için farkındaysanız sürekli kağıdımı yönüne doğru çeviriyorum. Böyle kullanıyorum diye illa böyle boyamak zorunda değiliz. Çeviriyoruz. Bu birazcık daha koyu olsun. Ne yaptım? Kuru kalemimi aldım. Peki vazonun sehpaya neyi düşer arkadaşlar?
We should be closer than friends.
Gölgesi.
If you O P N,
Vazonun gölgesini de yapmamız lazım.
agenda. Request my chariot, get ya. The door's O P N. Take that high road and hop in. First impression, you O P N. We should be closer than friends. If you O P N, engaging is on my agenda. Request my chariot, get ya. The door's O P N. Take that high road and hop in.
Ben gölgesini koyu mavi ile yapmak istiyorum.
First impression, you O P N. We should be closer than friends.
Şuradan geliyorsa şöyle bir
Engaging is on my agenda. Request my chariot, get ya. The door's O P N. Take that high road and hop in.
gölge düşsün.
First impression, you O P N.
Evet.
We should be closer than friends. If you O P N, Engaging is on my agenda.
Sehpanın
Request my chariot get ya.
ayakları.
The door's open. Take the high road and hop in. Monarch butterflies, you should open up. I'm trying to put your heart together, found it broken up. Going up in smoke, smoking up. Make sure the children in the house, she's inappropriate. The way she's approaching us, I disassociate.
Sehpanın da bir gölgesi düşerse onu da
Exfoliate, the renegotiate. She's closing up. Come to visit me, she say that she the loneliest, and it's hard to open up. Open you up like pawpaw.
yapmış oluyoruz.
Open up. Tear you out for pawpaw. Let your emotions waterfall on me. Open up. Open up. Open you up like pawpaw. Open up. Tear you out for pawpaw. Let your emotions waterfall on me. Open up. Open up. Need to debrief heartache complication. Open up. Need to rebrief our conversation. Contemplation over our situation. Open up. You O P N. Hit you on B B M. We should be closer than friends. If you O P N, engaging is on my agenda.
Evet.
Request my chariot, get ya.
Yine mavi alalım.
The door's O P N. Take the high road and hop in. You O P N.
Bakalım. Evet.
Hit you on B B M.
Şimdi neyimiz kaldı? Alt zeminimiz kaldı.
We should be closer than friends. If you O P N, engaging is on my agenda.
Alt zeminimi de koyu mavi ile tamamlıyorum.
Request my chariot, get ya. N. Take the high road and hop in. Open up, open up. Shut it down like Macintosh. Open up, open up, open, open.
Mavimin alanlarını da morla doldurmak istiyorum.
First impression, you O P N.
Kurşun kalemle boyarken nasıl boyuyorduk?
You O P N.
Böyle böyle değil de elips elips şeklinde boyuyorduk.
The door's open.
Böylelikle araları ne olmuyor?
Take that high road
Boş kalmamış oluyor.
First impression, you O P N. We should be closer than friends. If you O P N, engaging is on my agenda. Request my chariot, get ya. The door's open. Take that high road and hop in. First impression, you O P N. We should be closer than friends. If you O P N, engaging is on my agenda.
Birazcık daha pastelle devam ediyorum.
Request my chariot, get ya.
Homojen olsun boyalarım.
The door's open. Take that high road and hop in. First impression, you O P N. We should be closer than friends. If you O P N, engaging is on my agenda. Request my chariot, get ya. The door's open. Take that high road and hop in. Monarch butterflies, you should open up.
Evet.
I'm trying to put your heart together, found it broken up. Going up in smoke, smoking up.
Şimdi ben bazı yerlerine marker kalemle çizgilerini belli etmek istiyorum.
Make sure the children in the house, she's inappropriate. The way she's approaching us, I disassociate, exfoliate, negotiate.
Nereler o? Mesela duvar kenarı olabilir.
She's closing up. Come to visit me, she say that she the loneliest, and it's hard to open up.
İç mekanı bize belli etsin.
Open up. Tell you I fall, fall, fall. Let your emotions fall.
Şöyle. Evet, ön planda oldu. Peki başka nereye yapabiliriz?
Open up.
Vazomuza belki yapabiliriz.
Open up. Tell you I fall, fall, fall. Let your emotions fall, fall on me. Open up. Open up. Need to debrief heartache, complication. Open up. Need to reread our conversation. Contemplation over our situation. Open up. You O P N. Hit you on B B M. We should be closer than friends. If you O P N, engaging you's on my agenda. Request my chariot, get ya. The door's O P N. Take that high road and hop in. You O P N. Hit you on B B M. We should be closer than friends. If you O P N, engaging you's on my agenda. Request my chariot, get ya. The door's O P N.
Evet, birazcık da çiçeğime yaptım.
Take that high road and hop in.
Ama bastırmadan.
Open up, open up.
Shut it down like a magpie. Open up, open up, open up, open up.
Bakıyorum. Şöyle. Evet. Birazcık içine kırmızı ekleyeyim. Evet. Bitti. Bugünkü resmimiz bitti. İyi sanatlar dilerim.